Merhabalar, ben Hande Akın. Yaşadığımız coğrafya, kültürel birikimimiz, bu topraklarda yaşanan pek çok olay aslında sürekli toplumsal travma yaşadığımızın da bir göstergesi. Gün geçmiyor ki medya aracılığıyla ya da en yakınımızdaki bir kişinin yaşadığı mağduriyetle travma yaşayabiliyoruz, travmatize olabiliyoruz. Toplumsal travmalarda kolektif olarak etkileniyoruz ve yaşam dengemizde sarsılmalar oluyor. Bunları aşabilmek için, toplumsal travmaların etkisini absorbe edebilmek için bir takım zihinsel yöntemler var. EFT tekniklerini kullanarak duyguları bedenimizden dışarıya atarak toplumsal travmalar karşısında daha dengede, sakin ve dingin kalabiliriz. Bunu nasıl yapacağımızı bu konuşmamızda çok daha detaylı olarak paylaşacağım. Şunu her zaman hatırlamalıyız. Enerjimizi nereye odaklarsak enerji orayı takip eder. Toplumsal travmalara odaklandıkça onların içinde kaybolup, gömülüp kaosa sürüklenebiliriz. Halbuki dışarıdan bir gözlemci olduğumuzda kaos bize hükmetmez, kaosu, gerçekliği görürüz ama daha sağlıklı kararlar alıp dengede merkezimizde kalıp böylece toplumsal travmaları aşabiliriz. Hepimize daha sağlıklı, dingin bir coğrafyada sürdürülebilir sağlıkla yaşamayı temenni ediyorum. Hoşça kalın.